Saint-Maximin imzaya geliyor. Dün sevgili Doruk da bunu aktardı. Kiralık olarak anlaşma sağlandı. yirmi birinci madde. Ve Fenerbahçe Fransız Yıldız transferinde mutlu sona ulaştı. Sarı lacivertliler Saint-Maximin'in ardından Al Ahly ile de her konuda anlaşma sağladı. Kanarya yirmi yedi yaşındaki kanat oyuncusunu bir yıllığına kiralık olarak renklerine bağlayacak. Mourinho'nun İngiltere'de çalıştığı dönemde Newcastle forması giyen Maximin için onu beğeniyorum, hızını beğeniyorum ifadelerini kullandığına da yer vermiş Fanatik gazetesi.
Şimdi Mourinho hemen istiyor. Şimdi istiyor. Yarın burada olsun diyor. Yani çok hızlı istiyor. Ama bu Maxim değil. O bölgedeki üç isimden birini çok hızlı istiyor. Çünkü o bölgeye istediği üç ismin de çabucak gelip bu antrenman e, temposunun, yoğunluğunun içine girmesini istiyor.
Temposuna girmesini istiyor. Senin şöyle bir cümlen vardı. Mourinho'nun listesinde üç yok, iki var diyordun.
Evet. Evet.
Sol kanatta üç var mıydı yoksa?
Üçüncü sonradan çıktı Brezilya'daki Teixeira.
Ha, Teixeira.
Teixeira genç.
Yani Terrier ve Sam, daha doğrusu bence Saint-Maximin birdi. iki de Terrier'di.
Büyük ihtimalle öyledir. Bilmiyorum onu ama e, şu anda çok ağır gelen bilgiler, kamptan gelen bilgiler, Doruk da veriyordur zaten. E, çok ağır antrenman temposuyla çalıştıkları.
Bu maçta o gözüktü ama oyuncular bayağı yorgun.
Yani e, çift antrenman, iki saat sabah, iki saat akşam çift antrenman. E, bayağı bir e, zorluyormuş güçlendirmek için takımı. Bunun içine hemen e, sokmak istiyor oyuncuyu ki ileride şey ne derler ona, hani e, defo çıkmasın, bir aksilik çıkmasın.
Sokmak istiyor. Peki. Şimdi forvetle ilgili iki haberi vereceğim. Önce sabahtaki haberi verelim arkadaşlar. yirmi ikinci madde. Önce Bertuğ, olmazsa Cenk. Cenk Tosun. Fenerbahçe'ye yazılmaya başlandı. Ee, konuşuluyor. Bertuğ Yılmaz'ı sen ifade etmiştin. Ee, Bertuğ'la ilgili bir hamle olabilir diye. Burada Bertuğ Yıldırım, Bertuğ Yılmaz nereden çıktı ya? Bertuğ Yıldırım için kulübü Rennes dört milyon euro önerdi ancak Fransız kulübü kapıyı yedi milyon eurodan açtı. Anlaşılamazsa şu anda boşta, bonservisi elinde olan Cenk Tosun B planı olarak gözüküyor diyor Sabah.
E, bu Cenk'i birkaç yerde de yazdıklarını gördüm ama e, şu, gerçekçi konuşalım. Fenerbahçe ile Beşiktaş arasında e, gayet sağlıklı iyi bir ilişki var. E,
Fenerbahçe bunu Cenk'le zedelemek istemez mi?
yani hayır, bence böyle bir planı varsa da hani önce bir Beşiktaş istişareyle olur diye düşünüyorum.
İstişareyle.
Ben öyle bir hava gözlemlediğimi e, ifade etmeliyim. Hani böyle bir bilgim yok. Size gelmezse bana gelsin diye belki konuşmuşlardır, bilmiyorum ama
Ama şu bir gerçek, Cenk Beşiktaş'ta da kalsa, Fenerbahçe'de de kalsa B plan oyuncusu olarak kadroda olacak.
e, Immobile'yi alıyor.
İşte onu diyorum yani.
Tabii ki yani Immobile'yi alıyor.
Yani Cenk Beşiktaş'ta da kalsa B planı oyuncusu, hamle oyuncusu olacak. Fenerbahçe'de de olacak. Fenerbahçe'de hatta üçüncü hamle oyuncusu olabilir. Yani Dzeko'nun da yedek kaldığı bir pozisyonda işte X santrafor
Eğer Beşiktaş Semih'i e, satmaz ise orada da üçe doğru gidebilir.
mesela. Şimdi Galatasaray'a geçelim. Biraz hızlanalım. Ee,
Kura çekim var zaten akşamüstü.
Evet. Hürriyetle devam edelim. on sekizinci madde. Beklenen transfer bitti. Doue sonunda aslan oldu. Galatasaray uzun süredir kadrosuna katmaya çalıştığı yazıyordur herhalde <laughs> orada. E, Renli futbolcu da mutlu sona ulaştı. Beklenen transfer. Okan Buruk'un transferde birinci sıraya yazdığı sağ bek için sarı kırmızılılar yaklaşık on gündür süren pazarlıkların ardından yedi buçuk milyon euro bonservis karşılığında Rennes kulübüyle el sıkıştı. dört yıllık sözleşme imzalanacak Guéla Doue senelik bir nokta iki milyon euro kazanacak. Hayırlı olsun. Tabii daha yani şu an e, official bir e, resmi bir açıklama olmadı ama Hürriyet'in haberi üzerinden hayırlı olsun diyelim artık. Yani gelen haberlerde bu doğrultuda çünkü. Genç bir oyuncu Sacha Boey'da denediğini denemeye mi çalışacak Galatasaray sence?
E, ellerinde böyle bir ne diyelim yaşanmışlık var. Böyle bir tecrübeye sahipler.
Ama bu Sacha Boey'dan daha pahalı.
E tabii canım.
Sacha daha uyguna gelmişti.
Hem uyguna gelmiş hem neredeyse gidiyordu. Mecburiyetten bir mecbur sakatlarımız var, işte cezalarımız var. Sen geçici <laughs> olarak oyna dediler.
Ya Torrent kalsaydı Sacha Boey gidiyordu.
For, <clears throat> formayı bir aldı, pir aldı yani.
Şaka gibi. Yani bak Torrent kalsaydı Sacha Boey gidiyordu.
Yalnız çok ilginç bir şey söyleyeyim. Bak Galatasaray'da Marco çok başarılı bir performans sergiledi. Çok başarılıydı bence.
Fatih Hoca döneminde.
Onun karşılığında da transfer oldu. Sacha Okan Hoca'yla bence çok başarılı bir performans sergiledi. Bayern Münih'e gitti. Ama gittikleri yerde aynı performansı gösteremediler. Yani çok ilginç. Bunu da bence böyle bir e, iyi bir araştırmakta fayda var. Galatasaray bu kadar e, onları yüksek seviyeye nasıl çekiyor ona bakmak lazım. Yani sonuçta Galatasaray'dan Bayern Münih'e gittiğiniz zaman, büyük paralarla gittiğiniz zaman banko oynarsınız diye düşünüyorsunuz. Level atlıyorsunuz çünkü. Aynı şey e, Marcao için de geçerli bence. E, gerçekten Galatasaray'da belli bir noktaya geliyorsunuz, çıkıyorsunuz. Ondan sonra niye durağanlaşıyorlar anlamakta zorluk çekiyorum açıkçası. Yani Galatasaray'ın onlara sağladığı performans çok üst düzey.
Geçen sene Galatasaray'ın özellikle Boey gittikten sonra ligin ikinci yarısında en çok sıkıntı yaşadığı, yani sıkıntı yaşadığı demeyelim ama Okan Hoca'nın oynatmak istediği oyuna uygun olmayan bir e, zorunlulukla Barış Alper Kaan oynadı.
Yani evet, zorunluluktan Barış Alper'i defalarca.
Okan Hoca orada hücuma katkı veren, çizgiye inen, sıfıra inen, orta açmayı e, seven oyuncuları kullanmayı seviyordu. Şimdi Doue ona e, yakın bir oyuncu. Oyuncuya çok çalışmadım. Bu akşam biraz daha <laughs> odaklanacağım. Daha detaylı yarın zaten konuşuruz. E, ama herhalde sağ bek rotasyonu Galatasaray'ın Doue, Dubois gibi gözüküyor
E, bu oyuncuyla ilgili ben e, Fransa'dan birkaç tane arkadaşımla konuştum.
bu sezon.
Fransa e, ligini çok yakından takip edenler var. Onlarla da konuştum.
Drogba kefil olmuş oyuncuya.
E, tabii o fil dişi sahilleri takım doğal olarak, ya o da önemli bir tabii ki referans. E, rahatlıkla ilk altıya koyuyorlar. Yani biten sezonun e, ilk altısına koyuyorlar. Bölgesindeki iyi oyuncu anlamında. E, Okan Hoca da ve özellikle Galatasaray'ın bence scoutları da, ki geçen yıldan biliyoruz pozitif de onlar iyi işler çıkarttılar. Scoutları da e, bu tür böylesi genç oyuncu transferinde gayet başarılılar. Geçmişte örnekleri var. E, kolay kolay Okan Hoca'nın da böyle, bu tür transferlerde yaş tahtaya basacağını sanmıyorum. Yani çünkü geçen sezondan beri istenen bir oyuncu gibi görünüyor. Çalışılmış bir oyuncu gibi görünüyor.
İşte geçen sene Asinyon orada çok isteniyordu. Lorenzo Asinyon. O olmadı.
O biraz pahalı.
Pahalıydı. Bir de oyuncunun hedefleriyle uyuşmadı.
Evet, bu sene de bu sene de ilk gittikleri oydu.
Buraya gelmeye sıcak bakmadı.
Gene çok pahalı çıktı geldi. Yani rakam çok güzel. Total rakamı.
İşte, ya geçen sene sol bek konusunda aynı şey yaşanıyordu. Angelino geldi. Sonra işte Kazımcan, Köhn, e, orada bir değirmen oluşmuştu. Ama şu an gelen bilgiler Köln'ün çok iyi döndü. Orada bir alternatif arayışı olacak mı Galatasaray'ın? Yoksa Kazımcan Köln'le mi devam edecek?
Bence öyle devam ederler. Çünkü sonuçta dünkü basın toplantısında altını ısrarla çizdi biliyorsun. O yabancı sayısı düştü. on iki, on birini kullanabiliyoruz. E, boşaltma yapacağız dedi. Yani <clears throat> birçok takım e, alternatifleri Türk oyunculardan bulmak zorunda.
Kesinlikle. Ya mesela dün yukarıda da konuşuyorduk arkadaşlar. İşte Luan Peres, Fenerbahçe yabancı hakkını şu an Luan Peres'den yana kullanamaz. Zayt'tan yana kullanamazsın.
Kesinlikle kullanılıyor. Onu konuşuyoruz.
Yani orada e, Jose Mourinho'nun mesela Bartu Elmaz'ın üzerinde bu kadar e, durması çok önemli.
E, Türk oyun, yani direkt oynatabileceğiniz, direkt bank oynatabileceğiniz e, yabancılar, o bölgenin yabancılarıyla kafa kafaya oynayabilecek anlamda Türk oyuncu e, da Fenerbahçe ile Galatasaray'ın e, şansı bir hayli yüksek, onu söyleyeyim yani.
E, Beşiktaş'ın burada şöyle bir belki dezavantajı var gibi gözüküyor ama bunu avantaja çevirebilme şansı da Van Bronckhorst'un elinde. Beşiktaş'ın yerli statüsünde kullanabileceği oyuncuları genç altyapıdan çıkan oyuncular. Üzerlerine çok daha farklı katma değerler koyabilecek oyuncular.
Hı hı.
Ama Fenerbahçe ve Galatasaray'ın yerlileri daha tecrübeli.
Piştiler onlar.
Piştiler senin deyiminle.
Çok iyi piştiler. Aynen, çok iyi piştiler. Geri dönüşleri çok yüksek. E, milli takımdaki performansları da ortada. E, gözü kapalı on bir oynatabileceğiniz Galatasaray'da en az dört tane var. Fenerbahçe'de en az dört tane var. Yani biten sezonda, sezonda e, hatırla son anda ortaya çıkan Türk oyuncuları.
Şimdi Beşiktaş'ta tecrübeli e, sıfatıyla değerlendirebileceğimiz yerler bir kere Mert. Büyük bir tecrübe. Onun dışında Necip'i e, bu listenin içerisine koyabiliriz. Salih Uçan.
Zaten kamp kadrosunu kafama getiriyorum. O kadar. Hani sonrasında işte Demir Ege Tıknaz, Mustafa Hekimoğlu, Semih Kılıçsoy, Ersin Destanoğlu vesaire genç e, jenerasyonun, Beşiktaş taraftarının, altyapının çok şey beklediği oyuncular bunlar.
İşte gözü kapalı e, on bire koyabilme ihtimali çok yüksek oyuncusu, çok sayıda, yüksek diyeyim, çok sayıda oyuncusu Beşiktaş'ın yok. Türk oyuncu anlamında.
Bunu çünkü en başından beri konuştuk seninle de, hatırlıyorsun yabancı oyuncu sayısı çıktığından beri. Yeni sezonda e, yerli oyuncunun kıymeti geçmiş yıllara oranla çok daha artacak. Çünkü sen az kadronda kaliteli bir yabancıya forma veriyorsan e, onu yerli kaliteliyle yedeklemek zorundasın.
Eli, eli mahkum.
Eli mahkumsun buna.
Yani yani sistemde bak e, Taylan Altanya, Antalya'ya kiralık gitmişti. Kadroda geri döndü doğal olarak. E, kalırsa, kalır, ben de aynen kalırsa şaşmam ben de yani.
Kalırsa şaşırmam. Şaşırmam. Yani çünkü e, sayı kuralı, bu kural seni oraya sevk edecek. Kaçışın yok yani.
İşte saha içinde on bir yabancı ile oynama ihtimalin çok yüksek değil.
Yani mesela T T'ye bu yabancı sayısıyla bu kadar tahammül edemeyebilirsin. Şans veremeyebilirsin.
Ederler mi bilmiyorum zaten. <laughs>
Hani ya şimdi geçen sene mesela atıyorum Galatasaray Ndombele'ye o tavizi verdi, mecburdu. Ama bu sene aynı şeyi veremezsin yani.
Yok yok. Müm- mümkün değil. Sade e, Galatasaray için de geçerli değil bu. Bütün takımlar için geçerli şu anda. Yani e, Fenerbahçe'nin, Galatasaray'ın, Beşiktaş'ın sanıyorum on altı, on, on altı ile on sekiz çizgilerinde yabancıları var. Gönderdikleri gereken. Mesela Fenerbahçe'de aklımıza ilk kim geliyor? Ya Pedro yok mesela ortada. Ama Fenerbahçe'nin oyuncusu.
Dönüyormuş galiba.
Ha, gelecek, katılacak da e, o kadar şey ki demek ki yani e, pozisyon olarak zorda ki o Brezilya'da nerede, hangi takımdaydı?
Gelecek diye okudum. Grêmio olması lazım.
Grêmio galiba. Grêmio.
Grêmio'ydu galiba ya.
Yani orada mesela devam ederken e, lig hiçbir performansı olmadı. Gelmedi haberi yani.
Peki şimdi kısa kısa gidelim Tayfun abi. Son bölümde sana çünkü bir iki soru soracağım ondan dolayı. Beşiktaş'ta Mustafa'nın aktardıklarına ilaven var mıdır? Immobile ile ilgili ya da bir duyum, istihbarat.
E, e, valla gelen bilgiler o transferin büyük ölçüde bittiği yönünde ve gelen bilgiler de genelde e, İtalyan gazetecilerden, e, sosyal medyada çok fazla takip edilen ve transfer konularını yakından e, izleyip doğru haberlerle anılan İtalyan gazeteciler var. Onların verdiği bilgiler Immobile işi, e, transferi bitmiş gibi görünüyor. Yani düşük bir bonservis bedeliyle, sıfır bonservisli olma ihtimali bence sıfır, öyle görünüyor. Ama o civarlarda bir düşük diyebileceğimiz, Immobile için düşük diyebileceğimiz bir bonservis bedeliyle geliyor gibi görünüyor.
üç dört milyon. Bu arada görüntüler canlı. Beşiktaş'ın Slovenya kampında şu anda basına açık bir antrenman var. Herhalde taktik bölüme geçilmiş değil mi Deniz?
Basın, bası, basını da e, Drone'la çalışın demişler basın herhalde.
Yanlış görmüyorsam. <laughs> Doğru, biraz yani biraz yükseğe almışlar arkadaşlar.
Dağlara tepelere çıkarmışlar. Ya da arkadaşlarımız geniş açı yapalım diye o kendi tercihleridir.
Ama yok, bu tür şeylerde kulübün koyduğu kurallar daha ön planda oluyor, öne geçiyor.
Öne geçiyor.
Yani kendi inisiyatifinle çok e, gruptan farklı şekilde çalışamıyorsun. Görüntü zaten muhtemelen e, sağ kenarını da almıyorlar. Şu an bir Van Bronckhorst'un taktik antrenmanını görüyoruz Tayfun abi. Geçen gün e, Jose Mourinho'yu görmüştük. Şu anda da Van Bronckhorst e, oyuncularını taktiksel olarak hazırlıyor yeni sezona. otuz beşinci maddeyi verebilir miyiz arkadaşlar? Adaylıkta son gün. Türkiye Futbol Federasyonu seçiminde on sekiz Temmuz'da e, yapılacak seçim ve